Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hoş geldiniz kanalıma. Benim Hikayem kanalına. Bugün kızımın çeyizlerinden bir kısmını daha çekeceğim arkadaşlar. Böyle renkli bardak almıştık. Kızım almıştı daha doğrusu. Çiçekli bardak. Ya BİM'den ya A101'den birisinden aldım ama hangisinden aldığını şimdi bilemeyeceğim. Ha, Teddy'den almış, evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, burada da şey var arkadaşlar, böyle armut süs, armut şeklinde süsler var. Böyle 3 tane, bir büyük, bir orta, bir de küçük var arkadaşlar. Böyle. Böyle yağ tenceresi aldık arkadaşlar. Şu şekilde böyle süzeyi de var. Böyle. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Böyle. Tabii şimdi kapanmıyor ama.
Ne var çok kaliteli.
Evet. Evet, piknik seti bu arkadaşlar. Şu şekilde böyle. Bim'den almışlardı galiba. Küçük kızım almıştı.
Hayır, İnter ne o?
Bim'den aldı bunu.
Ha.
Küçük kızım almış ablasına hediye olarak da. Evet. Böyle tencere seti var arkadaşlar. Ufak tenceresi yoktu kızımın. Şu şekilde böyle. Küçük tencereleri aldık. Çeyizinde büyük tencereleri vardı. Küçük tenceresi yoktu. O yüzden bir takımı aldık. Evet, böyle küçük bir, yani şeyi bir küçüğü. Bu da en küçüğü arkadaşlar. Böyle sunumluk tepsi aldık. Almış kızım kendisi. Kahve sunumunda kullanmak için. Evet arkadaşlar, böyle küçücük bir yağ kızartmak için falan, böyle sos yapmak için falan öyle bir şey almış. Evet arkadaşlar, bunları da gazoz vardı içinde. Böyle ben üstlerine ne derler, tıpaç mı diyorlar, ne diyorlar ona pek de bilemedim de işte böyle bir şey aldım, ağızlarına kapak yaptım. Böyle bu şekilde böyle 2-2 arkadaşlar. Böyle. Şöyle yine bırakalım yerine arkadaşlar.
Bunlar da magnolia bardağı arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim şöyle arkadaşlar. Böyle yapraklı desenli. Şöyle. Kaç tane bunlar?
12 tane.
He, 12 tane varmış bunlardan arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu da süzeyimiz. Böyle makarna süzeyi. Bu da merdane arkadaşlar. Plastik aldık bunu. Ağacını almadık daha. Bu da sürahi arkadaşlar. Su sürahisi. Bu da leğen almıştık yine, böyle küçük leğenler. Böyle mutfakta kullanmaya. Çok güzel, ayrıntılı. İyi oluyor yani böyle küçük leğenleri kullanmak. Böyle su bardağı aldık yine. Arkadaşlar bu da fincan takımı. Kızımın çeyizine diye aldık. Şöyle şu şekilde rengarenk. Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Tabakları gri. Evet arkadaşlar. Böyle döveç aldık. Sarımsak döveci. Birazcık büyük ama olsun. Rahat. En azından rahat rahat doğru şey yapar yani. Döveç. Böyle çaydanlık aldı arkadaşlar. Yani 3,5 liraya, 5 liraya bir şey. Ben 3,5 aldım. 5 liraya falan satılıyor şu anda arkadaşlar. Bu da şey sütlaç şeyi işte. Neydi kız bunun ismi?
Güveci.
He, sütlaç güveçleri arkadaşlar. 6 tane. Evet arkadaşlar, bunlar da süs kuşlarımız. Şöyle göstereyim. Şöyle. He, üçlü müydü? Evet, üçlüymüş. İki mavi bir pembe. Evet arkadaşlar, bu da lavabo seti. Böyle sabunlu işte, sıvı ilacını koymak için. Bunlar da pilav koymaya değil mi?
Evet, şekil.
Evet. Yani.
Bu da emsal.
Evet arkadaşlar, bu da lavabonun yanında durması için böyle teliyle bu şekilde almıştık biz. Evet arkadaşlar, bu bıçak setimiz bu şekilde. Devam ediyoruz şu an göstermeye <laughs> çeyizlerimizi. Bu bıçak seti arkadaşlar. Bıçakları da böyle siyah yani. Yani burada gösterdiği gibi değil tabii ki. Bunlar da bıçakları arkadaşlar.
Kızım siyahını almış.
Böyle. Kızım siyahını almış. Böyle bu şekil gösteriyor ama. Yani bu şekil siyah böyle. Şöyle koyayım. Arkadaşlar bunlar da salata tabaklarımız. İkili. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Kırılmasın da. Evet.
Kızım almış.
Bu bardak seti kaymış içine doğru.
Kaymış.
Nasıl olmuş bu? Böyle kırıldı mı yoksa? Evet, bu böyle kaymış iç içine değil mi? Evet. Bu şekilde arkadaşlar şöyle iç içe kaymış bunlar. Şöyle şu şekilde takım bunlar arkadaşlar. Bu da böyle bu şekilde böyle güzel bir çay seti. İnşallah güle güle kullanmak nasip eder kızıma.
Koy. Böyle.
Evet arkadaşlar, kızım evde giymeye misafirlerine falan terlik almış. Böyle iki tane erkek terliği, bir tane bayan. Daha var galiba. Evet, bu şekilde böyle pembe terlik. Bu neydi kız bunun rengi?
Fuşya pembe.
Fuşya pembesi, evet. Böyle bu şekilde. Bunlar da gri. Çok güzeller. Böyle çeyizine terlikler almış kızım. Evet arkadaşlar. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar, destek verin kanalıma. Bu neydi bu? Şey, neydi kız bu?
Runner.
Runner, evet. Bu runner. İnternetten aldı kızım bunu.
Evet arkadaşlar. Bunlar da suplaları. Bu şekilde. Alt suplaları. 6 tane arkadaşlar bunlar. Şöyle koyalım da düşmesin. Bunlar neydi? Saklama kapları değil mi?
Hı hı, ben de
Evet. Fuardan aldığımız saklama kapları değil mi bunlar? Evet arkadaşlar, fuardan almıştık. Böyle bir stand kurulmuş. Böyle iç içe bu şekilde almıştık bunları. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar.
Evet, sen bunu da göster, tamam başka.
Senin bu şey, ha, evet. Bu da arkadaşlar fincan yok kız, neyi bu?
Kupa var ben.
He, kupa, evet. Kupa bardağı bunlar da arkadaşlar. Bu şekilde böyle Bim'den almış kızım. Çok güzeller. İnşallah güle güle kullanır. Yani çok güzel durur tezgahta. İnşallah güle güle kullanmak nasip eder. Evet arkadaşlar, fincanı gösteriyordum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Lütfen destek verin kanalıma. Çeyizlerimiz şimdilik bu kadar. Daha sonra yine çekeceğim inşallah. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.